Bu büyük şairi bir kez daha iliklerimizde hissedebilmek için gelin programımıza kulak verelim.
Tanrı bin birinci gece şairi yarattı. Bir, bin ikinci gece Cemal'i, bin üçüncü gece şiir okudu. Tanrı başa döndü, sonra kadını yeniden yarattı.
Bu şiirin sahibi Cemal Süreya Dersimlidir. Sürgün hayatı yedi yaşında başlamıştır.
Masada tabaklar neşesiz, koridor ıssız, banyoda havlular yalnız, mutfak dersen derbeder ve pis.
Sesinde ne var biliyor musun? Bir bahçenin ortası var. Mavi, ipek kış çiçeği, sigara içmek için üst kata çıkıyorsun.
Sesinde ne var biliyor musun? Uykusuz Türkçe var. İşinden memnun değilsin.
Ne zaman hürlüğün, barışının, sevginin aşkına bir cigara atmışsak denize, sabaha kadar yandı durdu.
Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki.
Ödevleri yenilmek olan hep bıçakla kemik arasında, susmakla ağlamak arasında. Yenilmek kadınlar.
Sen yüzüne sürgün oldun kadın. Kardeşim olan gözlerini unutmadım. Çık gel bir kez daha. Beni bozguna uğrat.
Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam. Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam.